Bir titreme sonrası hicran dalgası, bütün her şeyin üstlerine dökülen çocuklar. Derin ahlar, derin iniltiler. Ah, bu dağların, yamaçların, ovaların kuş kadar hafif olsaydı başka olurdu yıldızların gökyüzünün. Bu kimin bakışlarıdır öyle ki şehla, bir dünya naz çekilse ancak boy verir, sarışınlık düşerken böylece toprağa. Sonra desem, sonrası acı bir çığlıktır, derin yaraların içinden yıldızları gökyüzünün. Haydi bu acıların arasından bir karanfil olsun dahi renginden, kırmızıdan, hüzünden, kederden, tarih çıkmasaydı eğer kefeninden, sesine aşina olur muydu ey ölüm, yıldızları gökyüzünün? Saygıyla.